Merhabalar, ben Emre Temel, Siemens eMobility Servis Yöneticisiyim. eMobility bölümünde 2 yıldır çalışmaktayım. Daha öncesinde 6-7 yıllık bir solar geçmişine sahibim. Solar sektöründe birçok şey yaptıktan sonra şimdi 2 yıldır da Siemens Türkiye e-Mobility'de görev yapmaktayım. Bugün sizlere serviste sürdürülebilirlik ve serviste dijitalleşme konularından bahsedeceğim. Bu iki konu da bizim için, özellikle Siemens için çok kritik konular. Peki biz e-mobility olarak neler yapıyoruz? Biraz da ondan bahsedeceğim. Servis yöneticisi olarak sürdürülebilirlik ve özellikle serviste sürdürülebilirlik konusunda nasıl bir rol oynayabileceğimizi ve bu konunun neden önemli olduğunu ele alacağım. Dünyada birçok kültür değişimi yaşanıyor. Bildiğiniz gibi kültürler 5 yılda bir, yılda bir, hatta ayda bir değişebiliyor. Hatırlarsınız hepiniz, bundan daha 3 yıl önce, 4 yıl önce Covid çıktı ve birçok kültür değişti. Birçok iş yapış metodu değişti. Sürdürülebilirlik konusu da tam olarak burada devreye giriyor. Sürdürülebilir planlama aslında bir verimli bir planlama değildir bizim için. Bizim için aslında sürdürülebilirliğin en temel vektörü insandır. Hatırlar mısınız bilmiyorum, ben size göre biraz daha gencim ama okullarda duvarda bize dil birliği, din birliği ve ülkü birliği yazmaktaydı. Dil birliği olmayan birçok ülke var ve çok iyi seviyedeler. Din birliği olmayan birçok ülke var, iyi seviyedeler. Ama bu ülkelere baktığımız zaman hepsinde bir ülkü birliği vardır. Bu ülkü birliği nedir? Beraber bir gelecek inşa etme zorunluluğudur aslında ülkü birliği. Bu ülkü birliğinin içerisine evlenmek de girebilir. Sonuçta bir ömür geçirme, bir aidiyet duygusu hissetmedir. Bir şirket kurmak da ülkü birliğidir. Ve en önemlisi bir şirkette çalışmak da ülkü birliğidir. Şirket ve çalışan arasında bu birlik bozulabilir mi? Tabii ki bozulabilir. Her evlilikte boşanmaların olduğu gibi. Ancak bir şirkette çalışmak, ben geleceğimi şirketle beraber bağlıyorum, ben ona, o bana kazandıracak anlayışıyla devam eder. Biz Siemens olarak da aslında tam olarak duruma bu şekilde bakıyoruz. Bir araya rastgele gelen bir grup düşünün. Hiç birbiriyle bir bağ yok, bir aidiyet duygusu yok. Burada ne bir ekip arkadaşlığı vardır, ne bir takım arkadaşlığı vardır. Buradan herhangi bir sürdürülebilirlik de çıkmaz, herhangi bir kalite de çıkmaz. Ben Siemens'te 7. yılımı geçiriyorum. Bu benim için de, Siemens için de aslında çok kısa bir süre.
Siemens'te 15 yıl, 20 yıl çalışanlarımız var. Bunlar aidiyet duygusundan kaynaklanıyor. Bu aslında bir ülkü birliğinden kaynaklanıyor. Bu da Siemens'in serviste, özellikle serviste sürdürülebilirliğini ortaya koyuyor. Çünkü servis dediğimiz zaman insan odaklıdır servis. Servis dediğimiz zaman tecrübedir. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman kalite de çıkıyor. Biz bugün eMobility Türkiye olarak da ekiplerimizi seçerken bu aidiyet duygusunda, bu sürdürülebilirlik içerisinde olabilecek kişileri seçiyoruz. Bu yüzden de biz 170 yıldır bu topraklarda hem ürün tedariği hem de servis anlamında hizmet vermekteyiz. Siemens gibi köklü firmalar da servis konusunda sürdürülebilir bir yapısını devam ettirmektedir. Serviste sürdürülebilirlik konusundan sonra dijitalleşmeye geçeceğim. Biz neler yapıyoruz Siemens olarak, Siemens eMobility olarak neler yapıyoruz? Dijitalleşme neden çok önemli? Bunlardan bahsedeceğim. Bu ilk başta gördüğünüz cihaz bizim C-Charge D serimiz. Bu cihazımız 180 kW'dan 300 kW'a kadar güce sahip. Tamamı da aynı zaten. Sadece içerisindeki modüllerimiz değişiyor. Bu cihazımız tamamen bir IoT tabanına sahiptir. IoT tabanı sayesinde biz dijital servis veriyoruz. Dijital servisten kastımız nedir? Henüz müşteri arızasını fark etmeden, orada bir problem olduğunu bilmeden bize anlık bildirimler geliyor. Bu gelen bildirimlerle bizim ekiplerimiz 7/24, bu ekiplerimiz Türkiye'den, Almanya'dan, Portekiz'den, hatta Hindistan'dan ekiplerimiz var. Cihazlarımıza anlık olarak müdahale yapılıyor. Bu müdahale ile cihazlarımızdaki arıza çözüm süremizi biz eMobility olarak sadece 4 saate düşürdük. Biz bu dijital servisle sahaya gidiş maliyetlerini %70 oranında azalttık. Biz sadece sahaya devreye alma, kurulum ve gerekli durumlarda spare part komponent değişimi için gidiyoruz. Bu bize neler katıyor? Bir, müşteri memnuniyeti katıyor, verimlilik katıyor, maliyet tasarrufu yapıyor ve en önemli konulardan bir tanesi sektörde rekabetçilik yaratıyor. Bu değişen dünyada, bu değişen kültürde dijitalleşmenin en önemli olduğu konulardan bir tanesi de budur bence. Yani dijitalleşmeyi her şeye yapabiliriz. Örnek veriyorum, şirketlerde depolama yönetimidir ya da finans yönetimidir. Ama serviste dijitalleşme konusu tam anlamıyla bizim için kritik bir konudur.
Çünkü dediğim gibi bizim maliyetlerimizi inanılmaz şekilde düşürüyor ve müşteri memnuniyetini inanılmaz şekilde artırıyor. Buradaki gördüğünüz birçok firmadan da bizi ayıran en önemli konu Siemens eMobility olarak bu konudur. Ondan sonrasında biz dijital serviste arızalara müdahale ettiğimiz gibi şebeke kaynaklı problemleri de görebiliyoruz. Ya da cihazdan kaynaklanmayan başka problemleri de görebiliyoruz. Bu durumlarda bizim yapacak bir şeyimiz olmadığı için müşterimize bildiriyoruz. Müşterimiz gerekli aksiyonu, gerekli çözümü alıyor. Cihazlarımızın kısa süreli ve uzun süreli loglarını inceliyoruz. Şu an Türkiye'de kurulmuş tüm cihazlarımızı anlık olarak hepsini takip ediyoruz ve hepsinin de analizlerini çıkartıp müşterilerimizle paylaşıyoruz. Bu da bizi dijital serviste çok önemli noktalara getiren konulardan bir tanesi. Eğer bir güncel yazılımımız çıkarsa bunu da anlık olarak uzaktan güncelleyip cihazı en güzel haline getirebiliyoruz. Diğer konularda, daha doğrusu bahsettiğim konularda ekran görüntülerimiz bunlar. Bu bizim bir dashboard'umuz. Siemens e-Mobility'nin kullandığı bir dashboard. Her cihazımızı görebiliyoruz online olarak. Her birinde hangi problem var, ne oluyor görebiliyoruz. Cihazın detayına girebiliyoruz. Anlık olarak şarj yüzdelerini görebiliyoruz. Verilerin hepsini çekebiliyoruz. Bu bizim kendi Siemens dashboard'umuz. Dijital servis dışında neler yapıyoruz? Aslında bu konuda biraz dijital servise giriyor. Biz bunu da biraz dijitalleştirdik. Mühendislik ve entegrasyon hizmeti veriyoruz. Bildiğiniz gibi e-mobility sektöründeki en önemli konulardan bir tanesi de backend entegrasyonu. Backend entegrasyonunu henüz daha sahada kurulum yapılmadan biz online olarak testlerini yapıyoruz. Bunu backend sağlayıcısıyla. Testlerin hepsi başarılı olduktan sonra sahada kurulumu yapıyoruz ve müşterilerimize problemsiz bir cihaz teslim ediyoruz. Bu da bizim dijital servisteki en büyük artılarımızdan bir tanesi. Ayrıca araç entegrasyonu yapabiliyoruz. Bu araç entegrasyonu nedir diyenleriniz olabilecek. Çünkü bütün araçlar genelde aynı formatı kullanıyor, aynı altyapıyı kullanıyor. Ancak yeni çıkan bazı araçlarda, özellikle otobüs ve kamyonlarda şarj kontrol ünitleri farklı olabiliyor. Bazen bunlar cihazla haberleşemiyor. Cihazla haberleşemediği zaman araç entegrasyonu yapmamız gerekiyor. Biz de bu durumlarda yine online üzerinden araç tarafıyla ve bizim kendi ekibimizle araç entegrasyonu yaparak cihazı hazır hale getirebiliyoruz. Eğer biraz önce dedim ya %70 oranında azalttık. Geride kalan %30'luk kısmımız aslında bu bizim sahada yaptıklarımız. Devriye alma, devriye alma sırasında tüm testlerimiz. Sahada servis dediğim gibi komponent değişimi, yedek malzeme değişimi, Ve C-Charge güç yükseltmesi konusu. Bu konu da bizim için önemli konulardan bir tanesi. Çok dijital servise girmiyor ama servis konularımızdan bir tanesi. Bugün bizden 180 kW cihaz alındığı zaman biz bunları 300 kW'a kadar çıkartabiliyoruz ve bunların tamamını sahada yapabiliyoruz. Biraz önceki bahsettiğim %30'luk kısma giriyor bu alan. Maliyetlerimizi ne kadar azalttığımızı dijital serviste görebilmektesiniz. Bizim için dediğim gibi benim de konum olan serviste sürdürülebilirlik ve serviste dijitalleşme konularımız bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorusu olan varsa sorusunu alabilirim. Araç entegrasyonu değişebiliyor çünkü buradaki tek parametre Siemens değil, tek parametre araç tarafı da değil. Çünkü burada bir VCCU dediğimiz Vehicle Charge Controller Unit firması var. Üçlü toplantılar sonucunda bazen bir gün, bazen 3 gün ama 3 gün içerisinde çözmüş oluyoruz.
Biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Sahada servis kısmında biz sahaya sadece bakım ve gerekli olması durumunda yedek parça değişimi için gidiyoruz. Mesela dijital servisle ilgili bahsedebileceğim konulardan bir tanesi de şu. Bizim cihazlarımızın hepsini biz takip ettiğimiz gibi bizim R&D ekibimiz de takip ediyor globalde. Henüz cihazda problem olduğunu biz dahi bilmiyoruz. R&D ekibimiz bizi arıyor. İşte şu cihazında bu problem var ama şu anda sen görmedin. Belki 2 ay sonra, belki 3 ay sonra bu problem yaşanabilir. O yüzden şu gerekli malzemeyi ben sana gönderdim. Eline ulaşır ulaşmaz değiştir gibi konularda gidiyoruz sadece.
O zaman siz şarj istasyonları üzerindeki dataları kendi platformlarınıza mı aktarıyorsunuz? Yani yurt dışına çıkartıyorsunuz dataları aynı zamanda.
Biz depolamıyoruz bunların hiçbirini. Biz sadece görüntüleme, burada da kişisel verileri koruma kanunu gereğince bizim cihazlarımızda iki tane router'ımız var. Bir tanesi müşteri tarafı içindir, bir tanesi bizim içindir. Müşteri tarafına giden işte araç bilgisi, kimlik numarası, kredi kartı bilgileri ya da toplam güç vesaire gibi bilgileri biz göremiyoruz. Çünkü bunlar kişisel verileri koruma kanununa giriyor. Bizim gördüğümüz anlık güçler, cihazın ne yaptığı, ne tepki verdiği, biz sadece cihazla ilgili verileri alabiliyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sahada Siemens eMobility olarak direkt siz mi varsınız yoksa farklı coğrafyalarda farklı kurulum, bakım hizmeti de veren firmalarla partnerlikler mi yapıyorsunuz?
Biz partnerle çalışmıyoruz servis konusunda. Çünkü hem çok hassas bir cihaz hem de parametreleri çok fazla olan bir cihaz. Bizim bu konuyla ilgili kendi ekiplerimiz var. Hem dijital serviste online izlemesi için ekibimiz var, hem saha ekiplerimiz var. Online hem de headquarter'la ilişkileri kuracak kişiler var. Hepsi birbiriyle bağlantılı şekilde problemi dijital serviste çözemezsek sahaya ekip gönderiyoruz. Tamamı Siemens personeli.
Ben teşekkür ederim.